Niğde'nin Bor ilçesinde geçtiğimiz gün bir evde cesetleri bulunan iki kişinin yapılan incelemelerde cinayete kurban gittiği ortaya çıktı. Aileleri tarafından yirmi iki Kasım'da kayıp başvurusunda bulunan ve Toplu Konut Mahallesi iki yüz seksen ikinci sokaktaki bir dairede cansız bedenleri bulunan evli ve üç çocuk babası kırk yaşındaki Ramazan Özkan ile evli ve dört çocuk annesi kırk sekiz yaşındaki Hüsniye Yalçın'ın ölü bulunmasıyla ilgili Bor İlçe Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Cinayet Bürosu ekipleri inceleme başlatmıştı. Ramazan Özkan ve Hüsniye Yalçın'ın ölü bulunmasının ardından ekiplerin incelemesi sürerken otopsi raporunda kadının önce darp edildiği ve ardından boğularak öldürüldüğü, Özkan'ın ise tabancayla ateş edilerek öldürüldüğü belirlendi. Soruşturma kapsamında gözaltına alınan Hüsniye Yalçın'ın kocasının ise işlemlerin ardından salıverildiği öğrenildi. Ramazan Özkan ve Hüsniye Yalçın'ı öldüren kişi veya kişileri bulmak için cinayet bürosu ekiplerinin çalışmaları sürüyor.